Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli kardeşlerim, Şaban-ı Şerif ayındayız. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in ayındayız. Ona bol bol salat selam okuyalım. Çünkü Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor kıymetli kardeşlerim: İnna Allah Teala halaka bahren min nurin tahtel arş. Allahu Teala Hazretleri arşın altında nurdan bir deniz yaratmıştır. Ondan sonra bir melek yaratmıştır. O meleğin iki tane kanadı vardır buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem. Biri doğuda, biri batıda, iki kanadı. Ondan sonra o kanatların altı tüylü. Efendim kafası arşın altında, ayakları yedi kat yerin dibinde. Böyle büyük bir melek hayat ırmağına, o nurdan olan denize dalmasını Mevla emrediyor. O melek denize dalıyor. Her bir tüyünden bir damla, her bir damladan da Allah bir melek yaratıyor. Sayısını Allahu Teala bilir. Bu melekler ne yapıyor biliyor musunuz kıymetli kardeşlerim? Kim Şaban ayında bana salavat okursa buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, hepsi kıyamet gününe kadar o bana salat selam okuyan ümmetlerim için istiğfar ediyorlar. Yapmış olduğu ameller onlara yazılıyor buyuruyor. Kardeşlerim, bu videonun altına salat selam yazalım. Bu videoyu paylaşalım. Çünkü bu videoyu dinleyen herkes salavat okuyacak. O okunan salavatların da sevabına biz paylaşanlar ortak olmuş olacağız. Allahu Teala Hazretleri cümlemizi Habibine layık ümmet eylesin. Yorumlara amin yazın, salat selam yazın kıymetli kardeşlerim.